Selamlar herkese. Bugün Elise ile arkadaşlar karakterin adını unuttum. Viktor ve diğer karakterin adı ne? Seraphine karşı oynayacağız. Bazı Soylu gitsin, Ordunun doğumu kalsın. Yo, hepsi gitsin. Sadece Elise kalsın elimizde. Tamam, Bahtsız Soylu gene geldi. Şimdi Bahtsız Soylu gelsin.
Bu, bu, bu ses de ne?
Arkadaşlar bir nevi agro bir desteğiyle oynayacağız. Tur altıda falan bu oyunu çok rahat bitireceğiz. Direkt koy kafasına babacım. Ama şu karşımızdaki matchup bizi bir tık zorlayabilir diye düşünüyorum. Bunun hali fena değil. Karşılaşmaya geç. Burada Elise gelsin. İki manaya Elise'i kesemez ama şu elindeki en pahalı büyünün bedelini bir azalttığı için sıkıntı yaşayabiliriz ve benim bunu kesebilecek bir şeyim yok. Hadi bakalım. İyi.
Zaun beni gösterişten ibaret sanıyor.
Seraphine geldi. Pas geç.
Yani olabilir.
Elinde bir büyü daha oluştu. Bak şimdi. Bak şimdi. Aynen saldır.
Acının kısa süreci.
Şimdi bu örümceği ya da şunu kesin öldürürler. Elise'i level atlatmakta fayda var diye düşünüyorum açıkçası.
Vay, sesin güzel.
Full artı full verim eğer bunu veriyorsa. Okeydir yani benim için.
Ne cüretle!
Şimdi burada gezinen bacaklar gelsin. Elise'i level atlatmamam lazım aslında. Kaç tane olacak?
Debelen.
üç değil mi?
Hoşlarına gidiyor.
bir, iki, üç. Güzel. Gerçekten on numara bu arada. Yapmak isteyeceğim şeyi yaptım. Bir manaya da buna ekstra bir şey yapamazsın. iki kart drop'u daha alalım. İyi, İntikam güzel. Deste bu arada Buzdoğanların mirası destesi arkadaşlar. Bu bir dost birime ve onun her yerdeki kopyasını artı iki artı iki veriyor. Yani bu şu demek. Bunlar bir anda üçe üç olacak. Bu tur çok mana harcayamam. Rakibin elinde üç mana var. Bakalım neyi kesecek.
Gelişim için harika bir gün.
Devam. Pas geç. Elise'i level atlatmayacağım çünkü sürekli örümcek doğmasını istiyorum arkadaşlar. Ama rakip Elise'i öldürürse sıkıntı, değil mi? Tamam, sonuçlandır. Aslında bir tık iyi yaptı. Burada gezinen bacakları oynayacağım. dört tane olacak. Şimdi olayı izleyin arkadaşlar.
Bu tempoyla deneyelim. Oo, ritmi beğendim.
Ya bir hasar vuruyorsa vursun. Ve pas geç. Şimdi full blok koymak zorunda ki kara kargım var. Buzdoğanların mirasıyla bunu yapacağım. Ve aynen saldıracağım. İkisini de bloğa koymalı ya da bir şekilde kesmenin yolunu bulmalı. Yoksa harbi canını yakarız.
Hep beraber.
Ve bu tür arkadaşlar habis ziyafetini kullanacağım ki hem örümceğim zarar görmesin hem bir örümcek daha alayım.
Tamam. Oyna dört mananı da. Habis ziyafetiyle şunu elinden. Aslında örümceğin zarar görmesine de gerek yok. Devam. Sonuçlandır direkt. Onu bir tık sona saklıyor olacağım. Aynı zamanda da büyü manamız biriksin. Direkt kafasına intikam atmak isterim. Olur da gene Seraphine oynarsa. Ayrıca bunlardan birini öldürürse arkadaşlar kara kargıyla gene keseriz. üç tane daha dolduracak. O yüzden bekleyeceğim. Öldür gülüm. Bizi öldürmeyen şey güçlendirir diyorlar imiş. Ne oynayacağı o yüzden bir tık bizim için önemli. Feroz finansçısı. Benim var ya örümceklerden birini kesin öldürecek bu arada. Pas geç. Yok geç. Manasını kesinlikle harcayacak. Çünkü büyü oynayarak bunu yapıyor.
Konsere birkaç gün kaldı. Olacak.
Arkadaşlar ben sabırsız bir adamım. Ama elinde engelli olabilir mi? Engelli olamaz. Bu yüzden elinden ikinci Seraphine alalım. Ve bu e, deste tamamen Seraphine'le kombolanan bir deste.
Yapabildiğimce.
Acımasız biri olmayı seviyorum diyelim. En azından rakibe karşı arkadaşlar. Ayrıca bir örümcek daha doğurabilirim. Ne oynadın lan? Öngörüde bulunmayı oynadı arkadaşlar. Zaman numarası üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki. Bir de bundan <laughs> çıkacak on üç, on dört, on beş. Tamam, termo. Bir şey değil mi? Güzel aslında. Bana bir tık oyunu verdi gibi. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki. Diğer tür direkt şey yapabilirim yani. Hunharlıkla canını yakabilirim rakibin. Ki öyle de yapıyor olacağım. Bir sömürü hasarı. Sen iyi bir insan değilsin kardeşim. Peki ben burada bunu böyle yapsam? Yok, gerek yok. Sonuçlandır diyelim. Ama burada iyi yanı şu. Bir Seraphine daha oynarsa kara kargıyı kafasına yer. Bir Viktor daha oynarsa kara kargıyı kafasına yer. Ve ben bu tur ordunun gizemini, yok ordunun doğumunu diğer tur oynayacağım. Rakibe bir şey oynama hakkı tanısaydım keşke. Açlık yapmasaydım. Şimdi bir manayı koruyamazsın kanka. Kara kargayı koy kafasına. Aynen öyle. Full artı full verim arkadaşlar. Ve turu bitir. İyi. Bu arada <laughs> güzel. Umarım birini öldürür de.
ikiye iki.
Sözleri boş ver. Önemli olan senin hissettiklerin.
Şimdi <clears throat> gülüm Avarosa gözcüsü gelsin. Bunlar zaten hayatta saldıramaz ama bunlardan birini öldürmesini ben istiyor olacağım. İkişer adet sömürü hasarı. Bak sen. Bak sen. Sen şimdi enden etmeyeceydin kuzum. Ordunun doğumu gelsin. üç tane doğuracak ya. üç, dört, beş. Hepsine artı bir verdim. Bir de bahtsız soylu oynayacağım. Bu tur bununla senin saldırmanın imkanı yok. Bahtsız soylum da gelsin. All-in kesemezsin. Turu aynen bitir. Şimdi burada <laughs> Buzdoğanların mirasını tekrar oyna. Ve aynen saldır. otuz bir hasar vuracağız arkadaşlar. otuz bir güzel bir rakam. Manidar bir rakam. Bu oyun buradan dönmez aga. Hele dört manaya sen hepsini birden kesemezsin. Artı iki ve ilk saldırı verdi.
Tam yıldızlarını çalacak.
Helal olsun kardeşim, sen bu oyunu oynuyorsun. Devam. Birine de stun. bir beşe beş ünite daha.
Sonraki konsere gelirim.
Bu oyunda aynen burada bitmiştir arkadaşlar. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Leona ve Diana var arkadaşlar. Başka bir agro daha. Şimdi Elise kalsın. Bir şey değil mi? Kalanların hepsini gönder baba. Hepsini. Buzdoğanların mirasını erken çekmeye ihtiyacımız vardı ki erken de çektik. Yani keşke hunharlık bir tık daha geç gelseydi ama. İyi, ordunun doğumu da güzel. Tur yok lan. Full mana bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi burada Elise'le oynasam diğer tur kaç mana oluyor? Yok, devam. Şimdi tur üçteyiz. Ben burada ordunun doğumunu oynuyor olacağım. Örümceklerin sadece bir ya da iki tanesine gelse bile benim için okeydir. Ama diğer tur dört manada olacağız değil mi? Sıkıntı. Ver babacım. Abanı yok nasılsa. Devam.
Şimdi burada Elise oynamayacağım. Pas geçeceğim. Savunmadayken bunu yapmak hani çok daha tatlı olacak. Devam. Umarım open attack yapmazlar. Yani şu hamleyi yapana kadar sıkıntı yok arkadaşlar. Hamleyi yaptıktan sonra problem değil.
Ölümsüz güneşin gücü.
Şimdi bak. Sonuçlandır.
Işığın parıltısını hisset.
Burada Elise oynarsam kaybederiz. Onun yerine bunlara artı iki artı iki vereceğim ve bu tur son kez bana bir hamle yapmasını istiyor olacağım. dörde üç
Kalk ve savaş.
standlı olanı çekmen benim için iyi. Onu çek ki burada dokuz hasar vurabil. Devam. Diğer tur arkadaşlar ordunun doğumunu oynayacağım. dört tane çıkacak ve bunlar beş hasar falan olacak. Ve rakip gerçekten elini boşaltmak zorunda olacak. Burada Elise gelsin.
Korkacak bir şey yok.
Ve turu aynen bitir. Şimdi tam altı manadayız ya arkadaşlar. üç örümceğim daha gelsin. beş hasarlı.
Hadi yemeğinle oyna.
Yok lan dört hasar oldu. Şimdi bu stun yedi.
Karanlığın karşısında ben varım.
Bu bir tık zor bir matchup arkadaşlar. Ama şunlara karşı hiçbir halt yapamayız şu an, değil mi? Burada saldırırsam kaybederim ama Elise level atlar. O yüzden burada ben Elise'le bir kere saldırmak zorundayım ki bir adet daha örümceğim çıksın. Derdim level atlaması asla değil ama bunları yaparsa bir sonraki tur bana o elindekileri vermiş olacak. Bu da bana fayda sağlar. Bu bariyer kazanıyor mu? Aynen öyle.
Ne cüretle.
Tamam. Diğer tur istilacı örümceği oynuyor olacağım. Hatta kara kargıyı bile oynayabiliriz ki elinden Leona'yı direkt alalım. Ki bir manaya da yerine iki tane getirebilirim. O yüzden bizim için tatlı bir tur olacak arkadaşlar. Şimdi bunlara aban vermediği sürece saldıramaz. Bunu da kaybeder, bunu da kaybeder. Güneşi doğurması gerek. Ne verdin? Aban mı verdin lan? Yok.
Yüce ışık yağıyor.
Hmm, çürüten çığlık mı? Ordunun doğumu mu? Çürüten çığlığı yok. İstilacı örümceği oynasam hasarları azalır. Yere koyarım. İkisi ölse gezinen bacaklarla birkaç tane daha koyarım.
dört manaya aslında bunu oynamak yerine yo, ikisini birden yaparım. Okeydir.
Barışçıldık ama o eskiden.
Devam. Elini full doldurdu arkadaşlar.
Durmayacağım.
Hı hı. üçe ikiyi çek. Ben olsam beşlerden birini çekerim. Ama bunu çekiyor olman. Devam. Şu hamlen var ya kanka, benim için o kadar güzel ki. Dur. Öncelikle gezinen bacaklar gelsin. Diğer tur all-in saldıracağım. Bu tur kara kargıyı oynamayacağım. Elindekileri harcasın istiyorum. Başka güneş kartı oynayamaz. Yani diğer tur elini biz boşaltacağız. Şimdi all-in saldır acımadan. Ki ek olarak çürüten çığlığım var. Aban şey bariyerdir, kalkandır bir şey veriyormuş. Elinden alırız. on dört hasar. Ve benim örümceklerimi umarım öldürmenin bir yolunu bulursun ki ben Ruination'ı kafana atarım kanka.
Başka yol bırakmadın.
Bu ikisine de çok güveniyor kendileri. Burada bir şey diyeyim mi? Bunu diğer <laughs> tura saklayacağım.
Kutsal gelenekleri koru.
He, aban verdin. He, ne oldu? Burada bir hapis ziyafeti daha oynayalım.
İşte güneşin kutsal ışığı.
E kanka, he, ne oldu? E, bu hepsine bir hasar vuruyor ya. Burada afet bence oynayabiliriz. Ama yok, onun yerine kara karga gelsin ve buna dört hasar verelim. Ve rakibi bait diyelim arkadaşlar. Şimdi diğer tur bir Leon'a daha oynayacağına eminim.
Gün batıyor.
İyi, oynamadı. Ee, pas geç. Oo. Sonuçlandır. Diğer tur açlık yaparsa canına kıydık. Şimdi tekrar stun atamaz. E, full kesemez de. O yüzden sıkıntımız yok aslında.
Güzellik geçicidir.
E Oo arkadaşlar bu bal kaymak değil de ne? Eli full boşalt. Hepsine aban vermiş ve oyunu bitirmiş olmam benim için dert değil. Benim elimde daha kart var. Elinde ise üç kart var. Bu tur beş manaya beni tekleyemeyeceğine göre, ki tekleyemedi de, bizim için sıkıntı yok. E, Hortlağın pençesi güzel. altı manaya bu gelsin. beş manaya da üç can daha em emcükleriz. Şimdi arkadaşlar dört kere üç on iki hasar. Diğer tura hunharlığım var.
Aynı tur içinde yapacağım ki bunu. sekiz hasar. Yarı can vuracağız. Tur bana geçecek ve direkt open attack yapacağım. Rakip de bloklayamayacak. Okey, bence kafi. Ne geldi? Şema Hizada. Şema Hizada mı? Şema Hizada değil. Turu bitir. İyi. Bir hunharlık daha. Benim kart drawlamaya ihtiyacım var ya. Gerçekten. He, sustur. He. He.
Ay kraliçemizdir. Gece ise onun saltanatı.
Burada bir intikam gelmez mi aslında? Bence gelebilir.
Ay ışığı memnun değil.
Tamam, pas geç. dörde üçlerden birini çekecektir. Çünkü ben olsam öyle yaparım. Yani. Aa, bak sen. Bak sen. Tamam, pas geç. Burada yapacağım hamleyi asla evde denemeyin arkadaşlar.
Artık yalan yok. Al sana şapka.
Hunharlıkla tam olarak böyle yapacağım. Bununla bunu keseceğim.
Daha değil.
Hasar yemedik. Ardından bu birebir susturulmuş olanı da öldürüp iki kart daha çekeceğim. Bir manaya bir şey yapamaz. Elinde de tek kart var. Bize gezinen bacaklar ve Elis verdi. Şimdi bu tur iki ömürcek öyle çıkartacağız. Ardından bunları ya Elis'i de oynayacağım ve level atlayacak.
İpler benim elimde.
Ardından full çekip oyunu bitireceğiz arkadaşlar.
İpek gibi yumuşak.
Şimdi hepsi korkunç ya. Olaya bakın arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. üçe üç de bunu yapsın. Bunlarla da oyun saldıralım. Ve biz bu maçı buradan kaybedelim. Ben oyunu bırakırım ya. Bu kadar basit bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.